Hadi uyan, aydınlığa çık da çil gözlerin ışısın.
İlk yazlar sıcağı biriksin yüreğine.
Yoksul olsan da uyan, garip olsan da uyan.
Madem ki güzelsin, güzeli yaşatmak için.
Madem ki iyisin, iyiliği yaşatmak için.
Madem ki umutlusun, umudu yaşatmak için.
Denizi dinle, yaşamak desin. Toprağı dinle, barışmak desin.
Göğü dinle, sevişmek desin.
Bir plak koymuş gramofona.
İşte aşk, işte özlem, işte savaşmak gücü.
Uyan diyor, uyansana.
Hadi uyan Mete, ne olur uyan.
Uyan Metehan.
DirenMetehan.
DirenMetehan.
Uyan Metehan.
Uyan Metehan.
DirenMetehan.